Evet değerli Köy T V izleyenleri, Çağlayan Plastik'in sunduğu Çorum Tarım Fuarı tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda Yiğit Maksan Tarım Makineleri ve yanımızda firmanın yetkilisi Sayın Sefa Ocaklı Bey var. Ondan firması hakkında, ürettiği ürünler hakkında detaylı bilgi alacağız. Sefa Bey, öncelikle programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sizleri tanıyalım. İyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Ee, teşekkür ederim. Şöyle şimdi e, iki bin yirmi dörtte kuruldu bizim fabrikamız ve fabrika kurulduğundan beri çok güzel satışlarımız var. Mü-, müşterilerimiz bizden çok memnun.
Çok güzel.
Ee, şöyle bir durum var. Ee, bu fuara geldik. Öncelikle Çorum'a kendimizi tanıtmak istiyoruz. Çorum bizi...
İlk fuar mı sizin bu?
Tabii ilk fuarımız bizim.
İlk fuar deneyimi. Evet.
iki bin yirmi dörtte kurulduk. Ee, sonrasında çok güzel bir fuar açıldı Çorum'da.
Evet.
Çorum Valiliğinde bu, bunun için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Şöyle bir durum var. Ee, burada hem indirim yapıyoruz. yüzde on indirimimiz var. Ee, sonrasında e, özellikle televizyondan arayanlara yüzde on beş indirimimiz var.
O da güzelmiş.
Tabii yüzde on beş indirimimiz var.
<laughs> Ama yıl sonuna kadar diyelim. iki bin beşe iki bin yirmi beşin sonuna kadar, Aralık ayına kadar.
Tabii.
Sonra tekrarlarda adam iki bin yirmi altıda da aramasın size.
Evet. Yok maalesef.
<laughs>
Sonrasında zaten bizim maliyetimiz artacak. Aynı indirimleri yapamayacağız.
Yani.
Şöyle e, bizden alınan malzemenin şöyle bir garantisi var. iki yıl kadar garanti sunuyoruz biz. Bizden alınan e, tüm malzemelerde e, müşterimiz herhangi bir sorun olduğunda geliyor. Diyor ki benim böyle bir sorunum var. O soruna biz hemen çözüm üretiyoruz. Aynı şekilde sıfır malzeme gibi bizden tekrardan alıp devam ediyor.
Çok güzel. Sefa Bey, şu da var ama iki bin yirmi dörtte kurulduk ama geçmişte dede tornacı, baba tornacı, siz mesleği deva-, bu şekilde devam ettiriyorsunuz değil mi?
Evet. Evet biz dede evet dededen tornacıyız ama biz şu şekle getirdik.
Yani bir altyapı var.
Artık sistematik bir şekilde fabrika sisteminde e, devamlı raylı sistem, sistem üretim şeklinde. Artık yani tamir veyahut başka bir şekilde bir işlem yok. Bizde fabrika sistemi, kultivatör üretimimiz var, çizel üretimimiz var, e, taş toplama üretimimiz var, römork üretimimiz var. Hepsini biz kendimiz fabrika usulünde üretiyoruz.
Çok güzel. Çeşit de çok yani bu kadar çeşidi üretmek de zor değil. Zor yani değil mi herhalde?
Evet zor ama üstesinden geliyoruz inşallah.
Çok güzel. Ee, yeni firmayız. Ee, yenilikler de olacak mutlaka. Ee, yani diğer üretilen e, ürünlerden de farklı ürünler var değil mi piyasadaki?
Tabii diğer ürünlerden çok farkımız var. Şöyle farkımız var. Öncelikle bizim kullandığımız demirin kalitesi çok farklı. Ee, özel e, Almanya'dan gelen ürünlerimiz var. Almanya'dan özel demirler geliyor, çelik karışımı. Ee, özellikle üç buçuk milimden aşağı düşen bir e, üretimimiz yok.
Çok güzel.
Tüm ürünlerimiz üç buçuk milimden yukarı. Yani aşağısında bir üretim yok. Tüm malzemelerimiz kalın, ağır gelir. Eğer e, küçük motorlara da takılabilecek ürünlerimiz var. Büyük motorlara da takılabilecek ürünlerimiz var. Ama öncelikle e, bizi seçerken müşterimizin şunu da düşünmesi lazım. Bu kaliteyi çekebilecek bir motorum var mı?
O da önemli.
Bunu düşünmesi gerekiyor.
Çok güzel. Yani burada e, ürünün kalitesine güveniyorsunuz diyebilirim.
Evet, güveniyoruz, güveniyoruz.
Peki bugün fuarın ilk günü ama ilgi alaka iyi. Nasıl geçiyor sizin için fuar?
Ee, bizim için çok güzel geçiyor. Şükürler olsun, e, biraz da satışımız var. İnşallah daha fazla satışımız olur. Çünkü biz müşterilerimizi memnun, memnun etmeye çalışıyoruz. Onlar da bizi memnun ederse çok seviniriz.
Çok güzel. Yani buradan kampanyalarımız da var. Tekrarlayalım.
Evet.
Televizyondan arayanlar e, Ocak ayına kadar, yani iki bin yirmi altının başına kadar yüzde on beş, fuara özelde yüzde on diyelim.
Evet. yüzde on indirimimiz var.
Çok güzel. Son olarak buradan çiftçi kardeşlerimize neler söylüyorsunuz Sefa Bey?
Öncelikle saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. İnşallah bekleriz. Burada herkesten, herkese yardımcı olmak istiyoruz.
Peki Sefa Bey, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Rica ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli Köy T V izleyenleri, e, Yiğit Maksan Tarım Makinelerinden Sefa Bey'e çok teşekkür ediyoruz verdiği bilgilerden dolayı. Çağlayan Plastik'in sunduğu Çorum Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.